Çok adımlı işlemlerde, denemelerde, T Y T'de ve benzeri alanlarda aslında karşımıza çıkabilme potansiyelinin yüksek olduğu bir tane soru var. Diyor ki bir artı bir bölü üç burası bölü bir eksi bir bölü bir eksi bir bölü üç. Şimdi böyle durumlarda biz nereden başlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor önce. Hemen bakıyoruz, en kısa kesir çizgisi nerede? Evet, en kısa kesir çizgisi tam olarak burada. O zaman ben soruya buradan başlayabilirim. Ne yapıyorum? Hemen üç ile biri çarpıyorum. üç, bir çıkartıyorum. iki, iki bölü üç buldum. Burada da okla gösterdim. Sonrasında bir bölü iki bölü üç. Bunların arasındaki işlemi yaptığımda bu yeşil okla gözüken yer ters çevirip çarptım. üç bölü iki buldum. Sonra burada bir de bir eksi üç bölü iki oldu. Bunu da kırmızıyla gösterdiğimiz alanda iki ile bir çarptım iki, eksi üç çıkarttım. Eksi bir bölü iki benim şu tamamı için bulduğum cevap. Yukarıya bakıyorum. üç ile biri çarptım üç, bir ekledim dört, dört bölü üç de yukarısı. Bunu hemen ters çevirdim. Yukarıya eksi iki bölü bir yaptım. Hemen burada işlemi yaptığımda da cevabımı eksi sekiz bölü üç olarak buldum. Kolay gelsin.